Kökün derecesi tek kuvvet olduğu için işaret dışarı yansır. Eşit olduğu için gider dışarıya eksi iki çıkar. Çarpı diyoruz. ikinin dördüncü kuvveti bölü iki. iki üssü dört bölü iki yazıldığında ikinin karesi olacaktır. Buradan da dört gelir. Alt tarafta iki üssü üç bölü dört vardır. Çarpı diyoruz. beşinci dereceden eksi dört. Şurada da eksi ikinin karesi diye yazılırsa iki bölü beş olarak çıkacaktır. Eksi iki üssü iki bölü beştir. dördü de burada yine ikinin karesi şeklinde yazalım. Tabanlarımız buradaki eksiler otomatikman artı olacak. Eksi ile eksinin bölümünden dolan, dolayı tabanlar iki olduğu için üstleri toplama çıkarma olarak işlem yaparız. Burada bir var. Daha sonra artı iki. Sonra üç bölü dört var. Eksi üç bölü dörttür. En sonunda burada eksi iki bölü beş vardır. iki bir daha üç yapacak. üç eksi üç bölü dört eksi iki bölü beş. Payda bir. yirmide eşitleyelim. Bunu yirmi ile genişletiyoruz. beş ile ve dört ile. üç kere yirmi altmış yaptı. beş kere üç on beş. Eksi on beş. dört kere iki de sekiz yaptı. Alt tarafta yirmi oldu. kırk beş sekiz çıkar otuz yedi. otuz yedi bölü yirmi üs olacaktır. Sonuç iki üssü otuz yedi bölü yirmidir. Tabanımız iki olduğu için. Bunu da eğer biz köklü ifade olarak yazmak istersek içeride üs otuz yedi olacak. Dışarıda da kökün derecesi yirmi olacak. Yani yirminci dereceden kök içinde iki üssü otuz yedidir. O da B şıkkındadır.